Merhabalar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Hardcore'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben yine geliyorum.
Hatırlarsanız en son ne yapmıştık? Ne yapmıştık? Hatırlamıyorum ne yapmıştık. Ömerciğim bu arada sen böyle odanı saçma sapan bir şey yapmıştın ya. Ben onu değiştirdim. Benim odamın aynısını yaptım. Ve finale doğru
Ne yaptın?
benim odamın aynısı yaptım.
Düzenimi bozdu.
Size gibi benziyor.
Ben değiştireceğim şunları.
Saçma sapan şeyler yaptın kendi odama. Ondan
Ne saçma sapan değil ki.
ev, evde mutfak var, banyo var, tuvalet var. Bir de kendi odanı yetmezmiş gibi özelden bir tane daha yapıyorsun. Onlar zaten lüks.
Hı.
Evet arkadaşlar, Ömer'in yine bir mallığıyla karşınızdayım. Bak, senin için bir de kendi o ikimizin odasına da üst kat yaptım.
Evet.
Söyleyeyim.
Lan oyun.
Yapacaksan o banyoyu falan üst kata yap. Bu benim güzel odayı bozma. Yaptım. Bak buraya da senin için gizli sandık yaptım. Bak burası şimdi raf ya.
Hı.
Arkasında gizli sandık var.
Ne var onun içinde?
Ben bir şey koymadım senin odan diye.
Lan biraz girmiyor lan sen su. Okey abi.
Arkadaşlar bu bölüm ne yapsak? Bir önceki bölüm bir çiftlik yapmıştık.
Atacağım lan tableti.
Ama saçma sapan bir çiftlik olmuştu. Ve finale doğru başlıyoruz arkadaşlar.
Ana. Ana. Bana bir baksana Berat.
İkinci sezonda çok güzel şeyler olacak. Çok eminim.
Bana bir baksana.
İkinci bölüm sezonda çok güzel şeyler olacak. Çok eminim.
Ben nerede?
Başlamacı ne oldu?
Ha girdim tam tam. Ben
Ömer babana çıkma.
nereden bileyim? Bakmıyorum bakmıyorum.
Niye?
Yağmur yağıyor.
Ben de yağmur yağmıyor. Arkadaşlar söylediğim gibi ikinci sezonda çok bomba şeyler, çok bomba ee, şeyler yapacağız.
Game. Niye donuyor oyunu?
Çünkü sen gidip duruyorsun diye. Ömer benim sınırsız saçım, taşım var, gördün mü?
Nasıl?
Bak bak şimdi. Kırıyorum. Yeniden. Kırıyorum. Yeniden. Burada yanlışlıkla ölmüştüm arkadaşlar be.
Neden ya? Tablet çünkü böyle oha ekranına bak.
Benim ekranım bir şey oldu ama ne olduysa.
Ananı. Uh. Uh.
Kaç sene sen abi.
Ucuza atlattım be.
Ben gidiyorum lan. Siktir gitsin.
Açıf.
M C P'den gireyim bir de.
Ya.
Ben bir de M C P'den giriyorum. M C P Master. Master. Yani skill'leri alıp gideceğim.
Şimdi.
Senin yerine.
Araya girmiş gibi oldum.
Baby Max.
Arkadaşlar sonlara doğru yeni skinimi değiştirdim arkadaşlar. Şöyle güzel bir skin buldum.
Deadpool man.
Şimdi bu bölüm ne yapsak? Bu bölüm finale hazırlık yapalım bence arkadaşlar.
Oha.
Biliyorsunuz bu sekizinci bölüm dokuzuncu bölüm sezon finali olacak.
Berat.
Şimdi bizim yeni sezondaki evimiz böyle madene doğru olacak biliyorsunuz. Onu bir önceki bölüm mü söylemiştim bilmiyorum. Ömer kendi evini yapacak, ben bilmem.
Öndeki lan. Berat. Join to game da. Oğlum train oldu. Oğlum train olmadı lan. Oğlum şunu
Şimdi ikinci sezona hazırlık.
Ben internetim var mı? İnternetim var mı? İnternet gitmiyor bende.
Bakıyorum. İnternetim var.
Ne? Ne? Oha lan ne oluyor ekrana Berat bak.
Öyle yere ata ata.
Nereye atmadım ki? Ya ben yaptım.
E, dün attın.
Oha ben uçuyorum.
Uçuyorum.
Lan bana baksana. Ben ben oyuncu
Takar.
İzle lan. Oha. Nerede lan? Ananı. Ya girmiyor ya. Of ya. Bana ne ya? Uçarım tablet.
Okey abi.
E dört level işte. O gel. Aha gel ya. Gel ya.
Okey abi. Şimdi ikinci sezona hazırlık.
Lan ben, ben kalıyorum ya burada hep. Hı?
Okey. Tamam. Güzel olmaya başladı ya. İkinci sezon lan. İkinci sezon için güzel bir ev olmaya başladı abi.
Lan. Of ya ama ya. Dünya küçük ama ya. Dünya yüklenmiyor ama ya. Ama dünya.
Şimdi bak şöyle ortasından güzel bir şerit çekeceğim arkadaşlar. Bence ikinci sezona güzel bir evimiz olacak.
Lan. Dünya yüklenmiyor. Ameno. Misafir. Ben dünya yüklenmiyor.
Güzel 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 oluyor ya.
Güzel mi oluyor dünya yüklenmeyi?
Hayır ev, arkadaşlar evimiz güzel oluyor diye bahsettim de ikinci sezona.
İkinci sezona mı girdi?
İkinci sezona girmedim canım. İkinci sezona hazırlık yapıyorum. Dokuzuncu bölüm sezon finali olacak.
Bu sezon finali mi?
Yok bu şu an sekizinci bölüm.
Bu sekizinci bölüm mü çıktı?
Aynen.
Oha lan daha yeni başladı sandım ben bu hardcore'a. Evet ben de bir dünya yüklenmedi lan.
Okey ya, güzel ev oluyor ya. Ben illa eve girdim de oyun kasıp duruyor.
Ben ya ben de dünya yüklenmiyor.
Şimdi
Lan ben de dünya yüklenmiyor hala. Dünya lan dünya dünya. Ya niye gelemiyorum lan ben? Ya dünya yüklenmiyor anasını satayım.
arkadaşlar biz, biz bir tek şey yap.
Stephen Froman. Hayır. Pis.
Öldüm mü ben?
Nereden bileyim oğlum? Arkadaşlar çok güzel olmuyor mu ya? Böyle bir maden işlemlerimiz olacak. Gerçi o kadar şimdi olmayacak ama idare ettik ikinci sezona.
Ben öleceğim bir daha başlayacağım. Ya Berat ya dünya yüklenmiyor bende. Oyun kasıyor.
Ömer kasıyor, sen girdin diye kasıyor.
Oğlum dünya gözükmüyor bende.
Ömer'cim difficulty'in kaç?
Yükletim yok ki bende.
He okey. Çünkü ben çünkü benim serverım olduğu için.
Hardcore değil ki.
Hardcore bak difficulty full.
Niye ben acıktım ananı?
Dur bir yemeğe gömüleyim oğlum.
Oha ben bir şey olmuyor lan.
Lan. Neden düştüysem. Üç. Okçu.
Üç. Ne diyorsun ki?
Lan oğlum. Kaç lan bu beni öldürecek. Aa, üçüncü koyunum da büyümüş. Arkadaşlar ikinci, üç, üçüncü koyunumuz da büyümüş.
Ama üç. Koyunu üç.
Ömer iyi ki bir girdin ha. Çok kasıyor senin yüzünden.
Ha, sen öldü. Tamam ben öldüm. Videonu mahvettin değil mi?
Evet ya. Arkadaşlar çok laglı bir bölüm oldu. Özür dilerim.
Hemen bitirdim lan seni.
Ha? Yetti mi? Çık lan şu serverdan.
Ya yeni
Arkadaşlar ben daha laga dayanamayacağım. Videoyu burada bitirmem arkadaşlar. İyi günler, iyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.